Bu video para harcamadan nasıl köken taşı toplayacağını öğrenmek isteyenler için. Köken taşları yani primogemler takımınıza yeni üyeler katmak için kullanacağınız değerli taşlar. Eğer yeni karakterler almak istiyorsanız bu köken taşlarından binlercesine ihtiyacınız olacak. Tamam, korkmayın diye binlerce dedim. Aslında on binlerce. Selam, ben Beta Witch. Bir başka rehber videosuyla karşınızdayım. Fazla uzatmadan yöntemlerimize geçelim. İlk yöntemimiz size her gün kayda değer miktarda köken taşı kazandıracak olan günlük görevler yani daily'ler. Bunlar size günde toplam altmış köken taşı kazandıracak. Bu da haftada toplam dört yüz yirmi, ayda ise toplam bin sekiz yüz köken taşı eder. Matematiğin gerisini siz yapın. Kısaca günlük görevler en sağlam periyodik köken taşı kaynağınız. Günlük görevleri alabilmek için maceracı rütbenizin en az on iki olması gerekiyor. Bu arada arkadaşlarınızın oyunlarına katılarak birlikte onların günlük görevlerini de yapabilirsiniz. Bunlar da yapmanız gereken dört göreve sayılır. Bu görevler ayrıca size mora, yoldaşlık tecrübe puanı ve karakter yükseltme materyalleri gibi pek çok ödül veriyor. Her gün dört yeni görev geliyor ve her birinden on köken taşı kazanıyorsunuz. Dördünü de tamamladıktan sonra Catherine'e gidip yirmi köken taşı tutarındaki ödülünüzü almayı unutmayın. Özellikle de oyuna gerçek para harcamak istemeyen free to play oyuncular için kaçırılmayacak kadar iyiler. Ara sıra kaçırmanız sorun değil ama ne kadar yapsanız o kadar kârdasınız. Etkinlikler de iyi birer köken taşı kaynağı. Bunlar genellikle yeni karakter etkinliği veya güncellemelerle birlikte gelir ve sonrakine kadar devam eder. Bunlardan kazandığınız köken taşı miktarı değişkendir ama ortalamada etkinlik başına dört yüz köken taşı kazanabilirsiniz. Eğer etkinliğe fazla zaman ayırmak istemiyorsanız size iyi bir haberim var. Kazanacağınız ilk ödüller köken taşları olacak. Yani bir etkinlikte derece yapmanız gerekiyorsa köken taşları en düşük puana verilir. Periyodik köken taşı kaynaklarımızdan bir diğeri test sürüşü. Her yeni karakter etkinliğiyle birlikte size etkinlikteki karakterleri test etme şansı verilir. Bu şansı sakın kaçırmayın. Etkinlikteki beş yıldız karakterleri test sürüşüne çıkarıp başarıyla tamamladığınızda köken taşı kazanacaksınız. Test sürüşü ekranına tekrar gelip taşlarınızı almayı unutmayın. Sıradaki köken taşı kaynağımız için oyuna girmeniz bile gerekmiyor. Yapmanız gereken şey Hoyoverse internet sitesini açmak ve günlük giriş etkinliği sayfasına gitmek. Bu sayfaya her gün gelerek sıradaki ödülü alabiliyorsunuz ve ödüllerden bazıları da köken taşları. Buradan bir ayda altmış köken taşı kazanabiliyorsunuz. Sayfanın adresini videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Teyvat'ın sevilen karakterleriyle zaman geçirmenizi ve onları daha yakından tanımanızı sağlayan arkadaşlık etkinliği serileri ve hikaye görevleri de bir başka güzel köken taşı kaynağı. Hikaye görevleri tek seferlik ama arkadaşlık etkinliği serilerini beş defaya kadar tamamlayabiliyorsunuz ve her tamamladığınızda köken taşlarında aralarında olduğu farklı ödüller kazanıyorsunuz. Bu görevleri açmak için anahtarlara ihtiyacınız var. Günlük görevlerden sekiz tane yaptığınızda, yani iki gün boyunca verilen tüm günlük görevleri yaptığınızda bir anahtar alabiliyorsunuz. Elinizde en fazla üç anahtar tutabiliyorsunuz. O yüzden anahtar aldıkça kilitli görevlerden birini açın. Hemen yapmak zorunda değilsiniz ama anahtar hakkınız boşa gitmemiş olur. Hazine sandıkları ve ışınlanma portalları da size köken taşı kazandırır.
I'll keep this close.
Her açtığınız portal beş köken taşı demektir. Sandıkların verdiği köken taşı miktarı ise sandığın değerine göre değişir.
I'll keep this close.
Sandıkların yerlerini görmek isterseniz Hoyoverse internet sitesindeki interaktif Teyvat haritasından yararlanabilirsiniz veya kendinize hazine pusulaları yapabilirsiniz. Haritanın linkini videonun açıklamasına yazıyorum. Pusulaya gelince her ulusun pusulası kendine özel. Bunları üretmenizi sağlayacak planları ilgili ulusun itibar görevlerini yapıp itibar puanı alarak elde etmeniz gerekiyor.
Bir başka periyodik köken taşı kaynağı da hiçlik sarmalı yani Spiral Abyss. Hiçlik sarmalında yıldız kazandığınızda köken taşı alırsınız. Yıldız kazanmak için hiçlik sarmalı görevlerini başarılı şekilde tamamlamanız gerekiyor. bir ve sekiz arası katlar her yıldız için yüz köken taşı verir. dokuz ile on iki arası katlar yalnızca elli köken taşı verir ama her hiçlik ayı sonunda yani yaklaşık iki haftada bir sıfırlanır ve böylece ödüllerinizi yeniden kazanabilirsiniz. Başarımlar da size köken taşı kazandırır. Paimon menüsünden yani Escape'e basarak başarımlar ekranını açın. Bazı kategorilerin yanında kırmızı ünlem görüyorsanız o kategoride başarım elde etmişsiniz demektir. Başarımların açıklamalarını okursanız nasıl elde edeceğiniz konusunda ipuçları görebilirsiniz. Her bir başarım beş, on veya yirmi köken taşı verir. Bu sayı az gibi görünse de elde edebileceğiniz başarımların sayısına baktığınızda ortaya kayda değer bir toplam sayı çıkıyor. Zindanları keşfettiğinizde ve ilk kez tamamladığınızda da köken taşı alırsınız. İlk turlar genelde kolay olur, bu yüzden zindanları mutlaka keşfedin. Bir diğer köken taşı kaynağımız Maceracının El Kitabı. Bu kitabı almak için Catherine'le konuşmanız yeterli. Kitaptaki bölümleri tamamladığınızda köken taşı kazanıyorsunuz. Bir sonraki bölüme geçmek için açık olan bölümdeki tüm görevleri tamamlamanız gerekiyor. Bu da bazen bir bölümde uzun süre takılı kalmak anlamına geliyor. Ama hiç sorun değil çünkü yeni bölüm açıldığında istenen görevlerden bazılarını çoktan yapmışsınız, tümünün ödüllerini o anda toplayabilirsiniz. Son olarak ikinci köken taşı kaynağı diyebileceğimiz kaynaklara gelelim. Bunlar konusunda sizin yapabileceğiniz pek bir şey yok. Sizinle bağlantılı değiller. Bunların başlıca örneği yeni versiyonlarla birlikte verilen köken taşları. Her versiyon güncellemesinde üç yüz köken taşı alırsınız. Ayrıca sorun gidermeler, kutlamalar ve benzeri durumlar için de size oyun içi mail ile köken taşı gönderilir. Bunun dışında oyun sırasında verilen ipuçları ve eğitimler de size köken taşı kazandırır. Ücretsiz köken taşı toplamak isteyen oyuncular için hazırladığım köken taşı toplama rehberinin sonuna geldik. Eğer işe yarar olduğunu düşünüyorsanız ve bu tip videoların daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.